XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Iıı!
Lan.
Kafama zurna dürüm mü saplandı? Bu nasıl olur? Çok acıdı. Bugün dönerci olmamın onuncu günündeyim ve artık final günündeyim. Son günündeyim çünkü bugün dükkanımızı maksimum seviyeye geliştirip oyunu bitiriyoruz ve zengin oluyoruz. Sıfırdan fakir bir dönerci açtım. Dükkan ahanda bu. Hiç paramız yoktu ve zengin olmaya çalıştık. Ezik dükkanımızı pro yaptık ve bugün artık dükkandaki her şeyi bitiriyoruz. Tüm geliştirmeleri yapıyoruz. Dükkanın içine giriyorum. Oh, geldik içine. Oyun içinde seksen dördüncü gündeyiz ve tam on altı bin dokuz yüz doksan liramız var. Ve bakın restoran yükseltmelerinde maksimum otuz altı tane yükseltme varmış ve biz otuz bir tanesini yapmışız. Yani geriye kaldı beş tanesi. O yüzden şimdi yükseltmelerimizi yapalım. Sonrasında dükkanı açalım ve birazcık para kazanalım. Şimdi bu on altı bin lirayla ilk olarak ben altı bin yedi yüz elli liraya oyunda harcayacağımız en büyük para olarak patates makinemizi geliştiriyorum. Mükemmel lan. Otomatik olarak dolduracak artık patateslerimizi. Parayı verip bunu alıyorum. O anda aldık, gitti altı bin yedi yüz elli lira. Kaldı on bin liramız. Şimdi de altı bin liraya bu çekici alıyorum. Bu da çok pahalı.
Bu duvarı yıkarız. Restoran beş müşteriyi ağırlayabilir.
İlk defa tam beş müşteri aynı anda gelecek. Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum. Umarım bununla başa çıkabiliriz. Çünkü baya garip olacak. altı bin lira verdim lan. Aha da ekstra şu an verdik. Oo evet. Artık duvar komple yıkıldı gördüğünüz gibi. beş müşteri aynı anda gelecek. Artık dört bin iki yüz liramız var. Paramız son kalanlara yetmiyor. O yüzden biraz para kazanmalıyız. dört bin altı yüz elli liraya şu dürüm özelliğini alacağım.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Çok garip bu ya. Mesela bazı insanlar ben turşu istemiyorum diyebilecek veya ben mayonez istemiyorum tarzında garip şeyler olabilir.
Veya ben et istemiyorum.
Onu da bayağı merak ediyorum. Şimdi dükkanımızı açıyorum. seksen dördüncü gündeyiz. Aha da şu anda her şey otomatik olarak oluyor. Patateslerimiz pişiyor ve çok hızlı pişiyor. Bu ne? Yeni makineye bakın şöyle. Oo, hemen pişti, otomatik fırlattı. Bir daha kesiyor, bir daha pişiriyor. Hemen dayımız da doldursun o zaman her şeyi. Kolalarımız kendi kendine doluyor. Dayımız tüm malzemeleri kendi kendine koyuyor. Döner artık biz kesmiyoruz, makine kesiyor. Her şey şu an çok otomatik ve çok garip oldu. Şuna bakın. Patates makinesi manyak gibi çalışıyor.
Merhaba, günaydın. Bir tane dürüm, iki patates, bir meyve suyu, bir de içli köfte alayım.
Harika bir kahvaltı. Hemen veriyorum.
Çok besleyici bir kahvaltı tercih etmişsin. XO Ailesi şu an yuh bir saniye. Aşırı müşteri geldi. beş müşteri, ben nasıl yetişeceğim lan? XO Ailesi beş müşteri diyoruz. beş. Çok fena. Baba hırsız geldi. Yürü git. Çakal hırsız.
Ay nerede kaldı siparişim?
Balin abla bir saniye. Hemen veriyorum. Hop.
Oo, dükkanı büyütmüşsün.
Evet dilenci reis büyüttüm. Nasıl olmuş?
Artık beş kişi birden geliyor. Bakalım yetişebileceğim mi? <laughs>
Yeter lan, gülme lan. Balin abla az daha kaçıyormuş XO Ailesi, görmedim. Çok korktum ha.
Ayva ayva ben de geldim.
Arap abim hoş geldin, hoş geldin. Hemen veriyorum şu an içli köftelerini, hop verdim XO Ailesi şöyle. Bizim dilenci dayıya da verelim. Bu sefer kaçma lan. Final bölümü bak, oyunu bitiriyorum.
Ee, tamam tamam kaçmayacağım.
Hadi lan verdim.
Bay bay.
Lan çakal dur.
Of ya, kaçamadım yine.
Bu ne XO Ailesi ya? Hala kaçıyor. Ayıp lan. Oyunu bitirdim artık. İnsan bari şu an kaçmaz. Hemen diğer siparişleri verelim şu anda. Of çok sipariş geliyor ya. Vallahi XO Ailesi aşırı fazla sipariş geliyor şu an. iki bin lira yaparız bence. Rahat. Ama hedefim üç bin lira yapmak. Sonuçta artık oyunu bitiriyoruz yani. üç bin lira yapalım ya. Bir görelim üç bin lirayı. Ve bence asıl zorluk bundan Sonra başlayacak çünkü artık müşteriler malzeme falan seçebilecek yani onu yükselttiğimizde ve çok garip olacak. Malzeme seçtiklerinde kafam karışabilir yani, turşu yok, yok onda mayonez yok, bunda şu yok, bazıları iki tane dürüm isteyecek falan, çok karmaşık olacak her şey. Şimdiden gözüm korkuyor yani, yalan yok, vallahi çok korkuyorum şu an. Yükseltince umarım.
Sıçmam.
Ya bir şey olmaz, halledersin.
Gerçekten mi ya?
Evet, bir de meyve suyu alayım.
Al buyur, hemen içli köfteni de al. Sualesi şu an çok büyük bir yoğunluk var dükkanda. Çok yoğunluk var. Vallahi yetiştiremiyorum siparişleri. Bu ne? beş tane müşteri çok fazla geldi şu an bana. Of, ne yapacağım, ne yapacağım? Yine ben geldim, dükkanda kalabalık olsun diye geliyorum. Seni daha çok zora sokmak için.
Ayıp oluyor dilenci reis ya.
Sualesi şu an vallahi yetiştiremiyorum lan. Bu ne? Müşteriler kızıyor artık. Şöyle vereyim. Mal abimize de verelim.
Ayıp oluyor yani.
Tamam hadi git.
Gidiyorum, bir daha gelmeyeceğim.
Gelme lan. Zaten dükkanı fullledim artık. Zengin olduk çoktan biz. Az kaldı son. Bir iki geliştirme yapacağım. Dükkanı fullüyorum. Bitiyor. Oley be, o zaman bana iki tane dürüm hadi ser artık. Ya tamam hadi al git, al git. Bay bay. Hop dur çakal. Para vermeden kaçma. Bu nedir ya? İyi alıştı bu da ha. Para vermiyor vermiyor kaçıyor. Eksualet şu an dürümler vallahi yetişmiyor ha. Patates makinesi süper oldu ama çok beğendim onu. Keşke daha önce yapsaydık ama işte çok pahalı. Daha önceden altı bin yedi yüz elli lira yapmak aşırı zordu yani. Biz böyle iki yüz üç yüz lira yapınca seviniyorduk yani. Şimdi altı bin liraya makine alıyoruz. Ulan şu an çok kafam karıştı. Ne yapacağım? Dayıya vereyim hemen.
Ay bekliyorum burada iki saattir.
Diğer balina abla, tamam hemen veriyorum.
Çabuk, çok acıktım, yoksa sen de yerim bak.
Benim yiyeceğim, beni yeme, al al git, tamam al git. Sualesi şu an işler çok sıkıntı ya. Ve bir sürü şu an para biriktir. Hiçbirisini toplayamıyorum çünkü vaktim yok. Acilen dürüm yapmalıyım. Bak mesela dürüme şu an turşu koymayı unuttum bir tanesine. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hemen şu ablaya verelim. Bu abiye dürümleri verelim. Güzel ama en azından hiçbir müşteri kaçmadı daha. Bir sorun olmadı.
Ben geldim yine mal çocuk.
Lan mal çocuk hoş geldin. Hemen şu paraları topluyorum artık çünkü süre bitiyor. Az kaldı, son on beş saniye. Hadi lan hadi hadi, hadi. Çabuk çabuk son durumları yapayım hemen. Müşteriler bekliyor. Son paramızı alalım bari hadi. Hop tam yaptım, hemen mal çocuğa veriyorum. Mal çocuğa verdim. Bizim mal dilenciye de veriyorum. Dilenci kaçma. Hemen şu dayıya vereyim bari son kez de. Hadi ver para para ver para ver. Oh aldık aldık. iki bin lira olmuştur ya. Hadi bakalım. iki bin lira lan. Bakalım oldu mu? Uy, iki bin iki yüz yetmiş yedi lira çok iyi. Ama amacım üç bin lira yapmak. Bakalım yapabilecek miyiz? üç bin lira. Zor bir hedef ama belli olmaz. Şimdi XO ailesi tam dört bin altı yüz elli liraya ya bu dürüm malzemelerini alacağız ya da şu özel para sistemini alacağız. Aha da bunu.
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Lan bu mükemmel ya. Paraları otomatik olarak topluyor XO ailesi. Süper değil mi? Yani şu anda içinden aslında bunu almak geliyor ama şu malzeme seçtirmeme özelliğini çok merak ediyorum. Şu an kafam baya karışık. Neyse ben şu anda malzeme özelliğini alacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım büyük hata yapmıyorumdur. Çünkü gerçekten de o üç bin lirayı yapmak istiyorum. Aha da aldım. Of hadi bakalım. Lan altı bin yedi yüz elli lira bir daha geliştirebiliyoruz. Ne yapıyor lan o zaman bakayım.
Döner için daha yüksek bir fiyat, ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Yuh, iki malzeme mi çıkarıyor? Zaten malzeme kalmadı ki dönerin içinde şu an. Çok garip. Neyse. Fiyatımız on sekiz liraydı. Bakalım şu anda arttı mı fiyat? Oha, sandviç fiyatı yirmi dört lira oldu. Yani bizim dürümümüzün fiyatı. on sekizde artık yirmi dört. Çünkü malzeme seçtikleri için. Fiyatlarımız arttı. Süper oldu. O zaman seksen beşinci güne başlıyorum. Oyun ilerlememiz şu anda yüzde doksan gördüğünüz gibi. Son iki yükseltme kaldı. otuz altı tanenin otuz dördünü aldık. Başla diyorum bakalım. Hemen patatesler pişiyor. Döner kendi kendini kesiyor. Kolalarımız doldu bile. Süper lan. Hiçbir şey yapmıyorum ha valla. Ama işte şu an karışık olacak birazcık.
Ayva ayva artık malzeme seçebiliyoruz ha.
Çok doğru bildin. Arap abim benim. Hemen veriyorum bir saniye.
Ben sos istemiyorum. Sos koyma, tamam mı?
Sos koyma diyorsun da şimdi sos nasıl olacak bakayım. Tamam şöyle o zaman yaptım bunu, sossuz yaptım bunu. Sana özel. Hemen veriyorum bir saniye. Tamam, sossuz burada. Al bakayım sossuz.
Oh ayva sossuz bayıldım.
Al bunu da, tamam. Hop süper oldu XO Ailesi, süper. Hemen bizim dilenci dayıya da veriyorum. Verdim. Şu anda çok hızlı olacağım.
Merhaba, ben de bir tane dürüm istiyorum ama içinde turşu olmasın.
Oo, farklı bir tercih ablacığım. Tamam hemen veriyorum bir saniye. Turşusuz bir tane şöyle yaptım. Su koydum. Turşu yok bunda. Ve sardım. Hemen şöyle veriyorum bakalım.
Hala çırak istemiyorum.
İstemiyorum lan.
Oğlum artık son bölüme geldik bak, yeter ha. Bırak peşimi ya.
Tamam ya.
XO şimdi turşusuz ben nasıl vereceğim şu an, kafam çok karıştı. Lan bir saniye. Of tam turşusuz verdim bir tane. Yok lan turşusuz değil miydi? Bu mu turşu? Buymuş valla. Hemen kolayı da veriyorum. Of.
Lan mal turşulu verdim.
Ama şu an benim beynimi çok yaktınız siz ya. Şöyle şu an valla her müşterinin kendi özel isteğine göre yapmam çok zor oldu benim için. Şöyle veriyorum ya valla.
Ben mayonez istemiyorum, alerjim var.
Nasıl istemiyorsun lan? Daha önce hep yiyordun.
Artık alerjim var.
Nasıl bir şeydir ya? Hadi al. Mayonezsiz bak sana özel.
Oh leziz.
Ben turşu istemiyorum.
Tamam dayıcım hemen veriyorum bir saniye. Arap abiye vereyim lan. XO şu an kafam çok karıştı ya. Of. üç bin lira böyle asla yapamam ben şu an. Çok zor oldu benim için her şey.
Ben ketçap istemiyorum.
Yalnız bunlar ekşisi.
İşte onu istemiyorum.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Al sana bak, ekşisiz yaptım. Al hadi.
Oh leziz.
Hadi bakayım.
Ben turşu istemiyorum.
Tamam sıkıntı yok, hemen yapıyorum sana turşu sualesi şu an valla işler çok karmaşık ya.
Ben her şeyi istiyorum. Hiçbir malzemeyi çıkartma.
Balina abla helal olsun lan sana. Şaşırtmıyorsun beni. Tam bir balinasın.
Teşekkür ederim ama ver artık dürüm lan.
Tamam hadi al ya. Tüm malzemeleri yiyor zaten. Hırsız bak yeter.
Ulan bir çalamadım ya.
Sualesi şu an nar ekşisi istemeyen bir tane abimiz var, onu yapıyorum. Kafam çok karışık. Yetişmeye çalışıyorum şu anda. Şöyle verdim, bunu verdim, bunu verdim, bunu verdim. Git hadi. Of vallahi şu an bir bunalma geldi. Çünkü müşterilerin hepsi farklı bir şey diyor. Bak mesela birisi patates istemiyor, diğeri işte sos istemiyor.
Evet ben sos istemiyorum.
Lan mal çocuk, yaktın lan beni. Al hadi al. Müşterileri şu an sakinleştirmek için XO onlara porus veriyorum.
Bosporus ne lan?
Bu işte al.
Ha, ha, sakinleştim.
Ya öyle mal gibi kalır.
Ayva ben patates istemiyorum.
Tamam Arap abicim hemen veriyorum bir saniye, hop pişiyor hemen, şöyle veriyorum, buyur, bunu da buyur, bunu da buyur. Of XO şu an vallahi çok karışık, bence iki bin lira bile yapamayacağız yani, bana öyle geliyor şu anda. Çünkü beni çok zorluyor şu an bu. Her müşteriye ayrı ayrı dürüm yapmak çok zor şu an. Vallahi veriyorum dümdüz, al ya. Şu abiye de vereyim, tamam hadi bakalım, bunu verdim, bunu verdim, bunu verdim, bunu verdim.
Ben tüm malzemeleri istiyorum.
Diğer balina abla.
Evet, sakın malzeme koymamazlık etme, hepsini doldur.
Tamam hiç sıkıntı yok, hemen yapıyorum bir saniye. Şöyle verdim buyur.
Bir de patates kızartması alayım iki tane.
Al Buyur al. Of XO Ailesi şu an bence iki bin lira bile olmayacak ama bakalım. Dürümlerimizin fiyatı arttığı için belki oradan kurtarabiliriz. Paraları toplayayım artık.
Bana da ver lan.
Al hadi al.
Lan patates istememiştim.
Lan sus, sen parandan kaçıyorsun bir de ben patates istememiştim falan filan diyor. Bakalım XO Ailesi şu anda kaç para oldu? iki bin lira bile bence olmadı çünkü çok kötüydü performansım. Ama belli olmaz. Bakalım iki bin lira oldu mu? Uy oldu lan, vallahi oldu ha, güzel. Bence XO Ailesi üç bin lira yaparız ya, bana öyle geliyor. Ama bunun için kimin hangi malzeme istediğine hiç bakmamam lazım. Dürümleri dümdüz çok hızlı yapmam lazım. Bence o şekilde yaparız. Şimdi paramız şu an üç bin dokuz yüz. O yüzden ben birazcık para yapıp geliyorum.
Beş dakika sonra.
Ve yedi bin liramız oldu. Şimdi bunu tam dört bin altı yüz elli liraya bu mükemmel özelliği alıyorum.
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Artık hırsız derdimiz hiç olmayacak ve üstüne paralar kendi kendine toplanacak. Bunun için vakit kaybım olmayacak. O yüzden bence bugün üç bin lirayı şu an göreceğiz. dört bin altı yüz elli lirayı verdim bakalım. Aha da aldık. Artık şu an dükkana sadece bir tane geliştirme kaldı. Onun da fiyatı tam altı bin yedi yüz elli lira. Gün seksen yediye geldik. Dükkanı açıyorum bakalım. Ve her şey kendi kendine şu anda oluyor. Bakın dokunmuyorum bile. Bir tane sos sıkayım hemen hazırda bulunsun. Şu an çok hızlı olacağım. Bakın aşırı hızlı olacağım. Ve hiçbir müşterinin hangi şey istediğine bakmayacağım. Sadece şu anda dürümleri yapacağım çok hızlı şekilde ve müşterilere bunları vereceğim. Amacım şu an sadece bu. Başka hiçbir şey değil. Şu an bakın mesela Balina abla gel hemen veriyorum.
Çabuk ol lan.
Al hadi al, verdim hadi verdim. Çabuk hop. Hemen işte şu an bakın görüyorsunuz veriyorum. Çok hızlı veriyorum. Müşteri geldikçe şu an veriyorum. Geldikçe veriyorum. Geldikçe veriyorum. Amacım bu. Amacım bu şu an bakın. Oha! Paralar kendi kendine topladı, gördünüz mü? Bakın bir daha. Verdim şu an böyle müşteriye hop diye. Paralar bakın ben dokunmuyorum. Kendi kendine şu an topluyorlar. Süper lan. Çok iyi oldu bu. Hemen şöyle Denci dayıya veriyorum. Denci dayı kaçma çabuk dur.
Ben geldim sümüklü çocuk.
Vay sümüklü çocuk hoş geldin lan, al bakayım.
Oh leziz, özlemişim.
Arap dayı buyur. Hemen verdim.
Oh ayva ayva mükemmel.
XO Ailesi şu an çok hızlıyım. Bence bugün üç bin lirayı şu an yapacağız. Çünkü roket gibiyim yani. Tam bir roketim. Her şeyi veriyorum. Hop hızlı şekilde bunu verdim. Bu abiye bunları veriyorum. Hemen bunu da veriyorum. Çabuk dürümlerimiz bitti. Acil acil acil.
Çok yoğun gözüküyorsun.
Öyleyim lan tabii. Küçük kız. Görmüyor musun zorluğumu?
Görüyorum. Ben de bir dürüm alayım o zaman.
Hadi al hadi al. En azından bir dürüm istedin, güzel. Sevdim seni. Birden fazla dürüm isteyip böyle beni zora sokanlar gıcıklar yani.
Mesela ben gibi mi?
Evet lan sen gibi.
Benim dürümümde mayonez olmasın, tamam mı?
He oldu. Al hadi al.
Lan mayonez istememiştim.
Yapacak bir şey yok, al.
Bir daha buraya asla gelmeyeceğim.
Gelme lan, yürü git artist. Hemen XO Ailesi şu an siparişlerimizi veriyorum. Kimsenin özel olarak ne seçtiğine bakamam şu anda. Çünkü hızlı olmam lazım. Hızlı olmazsam zaten zora giriyorum. O yüzden hızlı olmam gerek. Hemen veriyorum. Yuh XO Ailesi şu an müşteriler coştu. Oğlum yavaş gelin lan. Ben şu an roket hızında veriyorum ve yetişemiyorum hala. Şuna bak. Oha.
Yine ben geldim.
Dilenci dayı artık gelme git ya. Günde beş kere geliyor XO Ailesi. Bıktım bundan ya. Al hadi al git. Al git.
Ola ilk bana verdi, bay bay.
Lan dur.
Niye dilenciye veriyorsunuz?
Hanımefendi susun, alın gidin hadi ya.
Üf tamam gidiyorum ya.
Niye dilenciye veriyorsun diyor. O benim daimi müşterim. Evet hırsız mırsız yani, çakal kaçıyor gidiyor. İtin teki ama olsun. Sonuçta daimi bir müşteri yani o. Hemen XO Ailesi şu an veriyorum şöyle herkese siparişlerini. Acilen vermeliyiz. Hop bu dayıya bunu verdim, bu dayıya bunu, lan ne oluyor? Vallahi çok yorucu şu an. Ama olsun, en azından şu an müşterinin özel olarak ne seçtiğine bakmıyorum. Çünkü bakarsam işlerim çok zor olacak.
Ayva ayva. Benim dürümümde mayonez olmasın.
Ablacığım ben bakamıyorum, tamam mı? Al al git.
Ay mayonezli bir...
Bak ya, mayonezi beğenmiyor. Lan mayonez çok güzel sos bir kere. Neyini beğenmiyorsun?
Ben de iki tane dürüm alayım ama turşu olmasın.
Balina abla emin misin? Sen genelde her şeyi isterdin içine.
Yok şekerim, turşu diyetine girdim de.
He, turşu yemiyorsun ama dürümü komple yiyorsun.
Evet.
Nasıl bir diyet ya? Hadi al git, dayıya verelim hemen. Hop verdik.
Bana da var.
Al hadi al, al git mal sen hadi. Of sualesi şu an. Keşke bu dükkana bir tane çırak alabilsek ya. Gerçi bir tane mal vardı sürekli gelip çırak olmak isteyen de. O da çok mal sualesi, ne yapayım yani. Onu çırak alırsak dükkan batar yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Her şeyi tek başıma yapıyorum. Kendi kendime hallediyorum. Ve bu yüzden çok zorlanıyorum. Hemen şöyle veriyorum bakalım dürümleri çok hızlı.
Hadi lan bana da ver ama turşu olmasın.
Ya senin seçme hakkın yok, yürü git. Hadi al şunları, al bunu da.
Demek öyle, bir daha gelmeyeceğim.
Oh ne olur bir daha gelme.
Gelmiyorum, bay bay.
Hop çakal. Hep aynı şey. Hep aynı şey yapıyorsun bak. Görüyorum. Hop şöyle ekstra hemen veriyorum. Çabuk çabuk çabuk. Bu dayıya da verdik. Bu dayıya bunu verdik. Bu dayıya bunu verdik. Of. Son saniyeler şu anda. Elimden geleni yapıyorum. Bakalım üç bin lira yapabildik mi bugün ekstresi? üç bin lira hedefimiz bu. üç bin lira. üç bin lirayı yaptık mı hayallerim gerçek olacak. Hadi bak şöyle çok hızlı veriyorum. Oo, elim ayağıma karışıyor. Çabuk.
Ben geldim yine.
Hadi git sümük çocuk git ya. Uğraşamazsın hadi.
Ulan bir daha buraya var ya hepsini püskürteceğim.
Nasıl bir tehdit lan bu? Sümük püskürtecekmiş.
Bana iki tane dürüm.
Lan süre bitti, süre bitti. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar, şu an üç bin lira yaptık mı göreceğiz. üç bin lira. Rekor geliyor mu? Geliyor mu? Oy, üç bin iki yüz altmış dokuz lira yaptık. Ve oyunda gelmiş geçmiş en büyük rekorumuzu şu an kırdık. Bir günde üç bin iki yüz altmış dokuz lira. Tam kırk bir müşteriye bakmışız yani tek gün içinde. Harbiden şu an rekoru kırdık. Yani evet, müşteriler özel olarak işte yok turşusuz, mayonezsiz falan sipariş veremiyorum. Ama yine de dürümlerimizin fiyatı arttığı için yirmi dört liraya onların bizden kırdığı puanlar çok etkilemiyor yani. Kazancımızı çok düşürmüyor. O yüzden şu an rekorumuzu kırabildik. Ve şu an tam beş bin yedi yüz liramız oldu. Dükkandaki son geliştirme altı bin yedi yüz lira. O yüzden hemen şimdi para yapıp geliyorum ve onu da alıyoruz. Ve artık dükkanımız fullenmiş şekilde dükkanı açıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Beş dakika daha sonra.
sekiz bin iki yüz seksen bir liramız oldu ve artık oyundaki son geliştirmemizi yapıyoruz ve dükkanımızı fullüyoruz, oyunu da bitiriyoruz. Bakın şu anda restoran yükseltmelerinde otuz altı yükseltmenin otuz beşini almışız ve o sonuncu da bizim buradaki altı bin yedi yüz elli liralık dürüm yükseltmesi. Gerçekten çok pahalı ama oyunu bitirtiyor.
İşte bu.
Alıyorum, hazır mısınız? Alıyorum ve aldım. Efsanesi ahanda oyun bitti artık. Gördüğünüz gibi şu anda oyundaki her şeyi aldık. Dükkanımız artık maksimum seviyeye geldi. Oyundaki her şeyi sahibiz ve artık dükkanı geliştirecek hiçbir şey kalmadı. Bu ne lan? Bakın ekrana bir tane kalp geldi. Dükkanı fullleyince bu ne, tıklayayım bakayım.
Oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Oha! Oyun bitince bu yazı geliyormuş lan. Vay be ulan çok havalı ha. Vallahi oyun yapan kişi helal olsun. Çok güzel oyun yapmış. Ve sandviç fiyatımız otuz altı lira oldu. Oha! Yani bu bir dürümün fiyatı. Aşırı arttı lan. Her şeyi fullleyince yuh. Manyak bir şey oldu artık. O zaman dükkanı son kez açıyorum bakalım. Ve oyundaki son günümüze başlıyoruz.
Aga be.
XO Ailesi şu an dükkandaki her şeyimiz full ve bu dükkanın son kez açışımız şu anda. Müşterilerimiz geliyor. Bu sefer valla amacım para yapmak olmayacak XO Ailesi ve müşterinin istediği neyse onu vereceğim.
Ayva ayva ben bir tane sossuz dürüm alayım.
Arap abi ben hemen veriyorum bir saniye. XO Ailesi şöyle hemen koyuyorum malzemeleri. Buna sos var ama bu olmadı. Sossuz hemen şöyle sardım. Arap abiye XO Ailesi hemen şu anda veriyorum. Bakın böyle verdim. Oo.
Ayva ayva sossuz tam da istediğim gibi.
Tabii ki abi benim, hadi çabuk. Aha bak bak bu müşteri ne istiyor?
Ben hem mayonez hem de sos olmasını istiyorum.
E tamam tamam sıkıntı yok, hemen hallediyorum. Mayonez yok, sos da yok. E, kupkuru dürüm ya bu. Dilenci reis de şu an istiyor, hemen veriyorum ona böyle. Hop verdim.
Bay bay.
Hadi kaç lan, kaç git.
Oley.
Aga be XO Ailesi gördünüz mü? Dilenci reis kaçtı gitti ya. Vallahi son kez dedim ki kaçsın ya. Dilenci reis kaçsın dedim ya. Hemen bu abiye veriyorum şöyle. Hop verdim, güzel.
Ben bir dürüm bir de Fanta istedim hadi ya.
Allah'ın dal küçük kız. XO Ailesi şu an herkesin dürümünü mükemmel şekilde yapacağım. Yani sonuçta son kez yapıyoruz. O yüzden herkesin istediği olsun. Şöyle veriyorum, hop verdim.
Benimkinde turşu ve sos olmasın.
Tamam hiç sıkıntı yok. Turşu ve sos yok. Yine kupkuru bir şey oldu bu ya.
Ay benimkinde her şey olsun, bir de iki tane patates olsun, bir de Fanta ve kola olsun, bir de meyve suyu olsun, bir de iki tane içli köfte olsun.
Yok ha, o nasıl bir sipariş ya?
Bu nedir XO Ailesi ya gerçekten. Hemen şöyle veriyorum. Şimdi Balina abla veriyorum. Balina ablanın sipariş birazcık uzun. Yapacak bir şey yok. Ulan Balina abla. Son yemeğini yiyorsun ha. Mutlu musun?
Artık siparişimi verirsem mutlu olacağım.
Al hadi al, verdim. Çakal git.
Oh lezzet o, ancak doyarım bununla.
Çok sinirlendim bak.
Dur sakin ol.
Oo, sinirim geçti bir anda.
Ulan büyülü basboğasalarım sayesinde tüm müşteriler sakinleşiyor, süper. Şimdi sen bir tane Fanta istiyorsun şöyle, tamam dürümleri o her şey olsun diyorsun. Vay koçum benim ya. Hemen şöyle veriyorum XO Ailesi, her şey olsun, hop verdik, güzel.
Benimkinde turşuyla sos olmasın.
Tamam dayı sıkıntı yok, olmasın. Hemen şöyle veriyorum.
Hey dostum, son kez basket maçına gideceğim.
Aga be son kez ha, hadi al lan dürümünü. Al git, size bir sakinleşin ya.
Nerede kaldı lan sipariş?
Al hadi al dayı, kızma ya. Bir tane şu an sossuz yapmış şöyle hop. Hemen veriyorum bu kıza. Buna ekstra şu an çok karışık siparişler ya. Sosla mayonez istemiyor. Tamam veriyorum böyle hop. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Benimkinde patates ve mayonez olmasın.
Tamam sıkıntı yok, hallediyorum. Nasıl bir dürüm ya? Böyle dürüm mü olur? Hadi al. Al git çakal. İyi yerden yiyorsun.
Oh leziz.
Hemen şöyle biraz daha dürüm yapıyorum. Oh oh bak bak. Abimiz gelmiş ya. Tek dişli abim gelmiş.
Ha ben geldim. İçinde her şey olsun, iki tane olsun.
Hemen veriyorum buyur. Oh ye, afiyet olsun.
Leziz.
Hemen bu abiye de verelim XO Ailesi şöyle çok güzel. Oh oh oh. Sen bir sakinleş dur.
Benimkinde patates ve turşu olmasın.
Tamam lan dilenci abi, yapıyorum.
Yine para alma lan, olur mu?
Olur lan.
Zaten oyunu bitirdin artık. Bir daha görüşmeyeceğiz.
Aga be beni kalbimden vurdun lan dilenci reis. Al hadi al. Bunu da patatesini de al. İçli köftelerini De al. Hadi git, para verme, tamam mı?
Tamam gidiyorum, görüşürüz. Bay bay.
Aga be, gitti lan XO ailesi. Evet, artık resmen dönerci oyununu bitirdik. Sıfırdan dükkanımızı fullledik ve dilenci reisle vedalaştık. Gerçekten çok duygusaldı. Vallahi duygulandım ha. Bilerek ona dürümleri, siparişleri verdim ve kaçmasına da izin verdim. Çünkü artık özgürlüğüne kavuşabilir. Doya doya yesin bütün dürümleri. Helal olsun dilenci reise. Seni çok özleyeceğim. Günümüz doksan ve dönerci olmanın sonuna geldik. Tam doksan gün boyunca oyun içinde dönerci olmuşuz. Gerçek hayatta ise on gün boyunca oldu. Dükkanımızdaki her şeyi geliştirdik. Sıfırdan bir fakir bir ezik bir dükkanken artık her şeyi olan kusursuz, zengin, mükemmel bir dükkan haline geldik. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Ben çok eğlendim. Siz de bayağı eğlendiniz biliyorum. O güzel yorumlarınızı hep gördüm. Eğer bu oyuna güncellemeler gelirse ve farklı farklı yeni restoran geliştirmeleri gelirse dükkanımızı tekrar açarız ve bir daha geliştirip yeni gelen şeyleri bitiririz. Süper olur. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.